Hem üzüleceğiniz, hem şaşıracağınız, hem mutlu olacağınız bir video serisine hoş geldiniz. Bu seride milenyumdan bu yana yaşanan olayları sizler için derledim. İyi seyirler. 12 Ocak günü terörist başı Abdullah Öcalan için Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararına uyularak idam kararı askıya alınmıştı. 17 Şubat günü Windows kuruldu. 2000 yılında Türkiye Büyük Millet Meclisi Cumhuriyet tarihinin en yoğun yılını yaşamıştı. Büyük değişiklikler, büyük düzenleme çalışmaları, başarısızlıklarla gidenler ve Türkiye'ye ilk defa ismini duyuranların yılıydı 2000. 24 Nisan, liderler Ahmet Necdet Sezer'i Cumhurbaşkanı adayı gösterdi. 5 Mayıs'ta Çankaya Köşkü'ne ilk defa bir hukukçu seçildi. Sezer, Cumhurbaşkanlığı yetkilerini fazla gördüğünü belirterek gündem oldu. 17 Mayıs, Galatasaray 2000 UEFA Kupası'nı kazandı. 25 Ağustos'ta ise Galatasaray Real Madrid'i 2-1 yenerek UEFA Süper Kupası'nı müzesine götürdü. 22 Ekim'de her defasında son kez denilen nüfus sayımı sokağa çıkma yasağı ilan edilerek yapıldı. Türkiye nüfusu 71 milyon belirlendi. Olay dünya kamuoyunda yer buldu. 19 Aralık, Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonlarından olan Hayata Dönüş Operasyonu 20 cezaevinde başlatıldı. Operasyon emrini veren Notacı Paşa olarak bilinen dönemin Jandarma Genel Komutanı Aytaç Yalman, geçtiğimiz günlerde Türkiye'de Covid-19'dan ilk ölen insan olmuştu. 3 Temmuz'da Kemal Sunal, 16 Kasım'da Ahmet Kaya hayatını kaybetti.